Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
İkisini mi istiyorsun?
Evet.
Anneciğim ama ikisi olmaz ki.
İstiyorum.
Olmaz ikisi.
Hadi istiyorum.
Sen iyi bir adamdın. Seni tanıyorum. <laughs> Nasılsın iyi adam? Ama yorgunsun. Hayat yordu seni.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben günün 24 saatin 18 saatini TikTok'ta, geri kalanını da Instagram'da geçiriyorum.
Bunu yemem ya.
Ya ayıp
Çok tereyağı var. Ben yemeyeceğim bunu.
Çok güzel işte.
Ben yiyemiyorum. Ve kola içeceğim.
Bana dedi rica ederim dedi. Öyle bir ağrıma gitti ki ya. Dedim ya ben de sana rica ederim dedim.
Halit, gözümün içine bakarak konuş. Yalan söylediğini zaten biliyorum. Hiç değil.
Zaten kalbim artık elimde, yanma dedi.
Ben de senin para başına para gözüne hevesli miydim? Mustafa'm, kara Mustafa'm. Ben de seni dışımdan değil de içimde sevdim. Mustafa'm, kara Mustafa'm.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani. Şimdi sürekli boş yaptığı için Mourinho sürekli boş yapıyor.
Bütün sezon boş mu yaptı?
Bence bütün sezon boş yaptı.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Yavrum sen kaç yaşındasın?
34 yaşındayım, ne oldu ki?
Bak kardeşim. Sen güzel bir kardeşe benziyorsun.
Delirdin mi ya sen Ezel? Ha? Mümkün mü böyle bir şey? Senle ben, senle ben. Bir düşün. Nasıl seveceğim ben seni?
Benim. He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın? Yeter değil mi artık? Üzüldük değil mi?
Ben seninle yuva kurmak istiyorum.
İş mi kuracağız beraber?
Ben
Kapıdan içeri giriyorsun ya. Heh. Kapının yanındaki kasanın karşısındaki masanın.
Masanın yanındaki kasanın anasının amanın.